Selamun aleyküm arkadaşlar. Eşim bana çiçek almış, onu göstereyim dedim. Lahana gül almış bana. <laughs> Şaka şaka, beraber hastane dönüşü almıştık. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Böyle bunu temizleyeceğim. Dışındaki kart olan dallarını alacağım. Gerisini de haşlayacağım. Lahana saracağım inşallah arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şu görüntüsünü de sizinle paylaşayım dedim. Harika ya. Gül gibi aynı. Ne güzel yaratmış Yaradan. Allah'ım yarabbim. Şu güzelliğe bakın. Şöyle lahanayı temizleyeyim arkadaşlar. Dış kabuğu da öyle güzel ki. Yani ziyan bile etmek istemiyorum ama karttır herhalde ya. Bir şey olmaz bundan. Ama şöyle şuralarını alacağım. Şu kısımlarını en son bir haşlayıp denesem mi? Ama yok ya. Neyse boş ver. Belli yani, dış kabuğu kart olur. Kıyamıyorum işte. Sarma olmaz yani, dış kabuğu sonuçta. Bunu gördüm. Yolda satıyordu bir abi kamyonda. Küçük kamyonette. Bayağı bir ilerledik arabayla. Sonra eşime dedim ki, ay dedim çok güzel lahanalar dedim. Tam sarmalık. O da hemen durdu sağ olsun. Hemen döndü geriye. Aldı. Bir kök 30 lira. Bunları bir önden yıkamam lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir pis. Pis dediğim yani çamurlu. Şöyle bakın, fil kulağı gibi. Çok güzel. Tripodla güzel çekiliyor mu bilmiyorum. Ben bakıyorum içinde sülük, böcek bir şey var mı? Şunları bile ayırmak mı gerekiyor bilmiyorum ya. Kıyamıyorum da. Ben haşlayayım. Haşladıktan sonra sarılmayanı ayırırım. Bunları ayırmaya kıyamıyorum. Çok güzel, çok. İyi ki almışız yani. Bayıldım. Şimdi odunluktan büyük tenceremi getireceğim. Suyum kaynayana kadar bunları bir sudan geçireceğim.
Vallahi çok güzel. Biraz alacağım arkadaşlar. Bir kısmını almayacağım. Bütün haşlayacağım. Öyle daha güzel oluyor. Şöyle dıştan biraz alacağım. Bir posta böyle haşlarım. Geri kalanı da şu şekilde tencereye oturturum. Biraz alayım. Şu kökü de alayım şuradan. Elimi de kesmeyeyim. Şöyle kesmek istiyorum yan ama masaya vururum diye de korkudan öyle kesemiyorum. Bir de bunları saracağım yani. Bayağı bir işim var. Biraz daha alayım. Çünkü bayağı yüksek duruyor. Tencerede kapanmaz tam. Tencerem, pişireceğim tencerem kalın değil, şey değil, derin değil. Böyle tava tipi gibi, tavaya benziyor. O yüzden hepsini yutmaz yani şeyin, lahananın. Evet. Şunu da alalım madem koptu. Uf. Şuna bakın arkadaşlar. Yufka gibi üst üste. Vay vay diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Harika. Vallahi çok güzel ya. Tablo gibi bakar mısınız? <laughs> Bir lahanaya ne kadar çok anlam kattım. Gül oldu, tablo oldu. <laughs> Bu kadar lahana delisiyim yani. Bir Karadenizli olarak tabii ki de. Bunu da böyle oturtacağım. Şu ortadan açacağım biraz ki içine işlesin su. Evet.
Göbeği de güzelce su görsün. Vallahi akşam otururken sarmayı düşünüyorum. Bir kısmını dolaba koyacağım. Bir kısmını da yeriz. Şu kökünü de kendim yiyeyim. Elif, lahananın kökünü yiyecek mi? Çok güzel ama. Çıtır çıtır ama. Çıtır çıtır. Tazecik. <laughs> Şurada dursun. Ben buraları toparlayayım arkadaşlar. Lahanamın suyunu da sobanın üstüne koyayım. Yemeklerim pişti. Ispanağım pişti. Kıymalı karnabahar yaptım. Bunlar da yarına Allah izin verirse bir kısmını da dolaba koyacağım. Buraları toparlayayım. Suyumu koyayım sobanın üstüne. Bu güzellikleri haşlamaya başladım arkadaşlar. Konuşamadım da haş haş. Bu güzellikleri haşlamaya başladım. Mis gibi yıkadım önce. Bunlar dış tarafına gelen yerler. Göbeğini bütün atacağım. Haşlamaya devam. Haşlandılar arkadaşlar. Şimdi şoklayacağım onları. Uy, bayağı da büyükler ya. Alması da zor oluyor vallahi. Şöyle iki iki alayım bari. Kayıyor çünkü. Dediğim gibi fil kulağı gibiler maşallah. Vallahi biraz fazla mı haşlanmışlar? Bilemedim. Ama iyi, iyi. Güzel güzel. Gayetinde güzel. Şöyle büyük tencerelere bayılıyorum. İşlerimi rahat yapıyorum. Bir tane de büyük leğen alacağım. Böyle lahanaları bastırmak için. Bak bu büyük değil mesela, az. Güzel güzel. Oh mis gibi. Şöyle geç annem sen. Bakın şimdi de bunu şöyle göbeğiyle önce şu tarafını mı koysaymışım?
Önce böyle koyayım. İyi ki bir kısmını almışım. Nasıl hemen açıldı arkadaşlar bakın. Hem de iyi ki bir kısmını almışım. Tencereme olmayacakmış. Ay ne güzel papatya gibi açıldı. Gül gibi. Teşekkür ederim Mustafa Bey. Bana lahanadan gül aldığın için. <laughs> Baksana ne kadar güzel. Nasıl açılıyor. Şöyle arkadaşlar o büyük lahanaları süzgece aldım. Suyumu tekrar değiştirdim. Şimdi şunları tohumlanmaya bile başlamış lahana. Demek ki artık zamanı arkadaşlar. Tohumlanma zamanı geliyor. Şöyle göstereyim. Göbeğinde çiçeği olmuş. Bakın. Ay nasıl güzel açılıyor. Şunlar nasıl güzel sarılır var ya. Çok lezzetli oluyor bunlar. Bakın bu da çiçeği. <laughs> Lahananın çiçeği olmuş. Ay nasıl güzel açıldı. Bakın çiçek gibi oldu değil mi Elif?
Evet.
Harika. Şöyle bir bakayım. Yumuşaklığı yeter arkadaşlar. Şöyle bir göbeğini bir daha bastırayım suya. Çiğ kalmasın. Sarması zor oluyor ondan sonra. Bu biraz beklesin biraz daha diyorum ama bilmiyorum artık. Yeter mi acaba ya? Yeter herhalde. Neyse alayım. Çünkü bayağı bir yumuşak. Sarmaya hazır arkadaşlar içimiz. Şöyle bastırayım soğuk suyun içine. Şoklansın. Lahanaları çıkardım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben lahanalarımı yıkayıp da koymuştum. O yüzden suyum tertemiz. Ne yapacağım? Doktorlar da söylüyor hep bunu. Vücudunuzdaki ödemler için lahana kaynatın ve suyunu için diyorlar, beyaz lahana. Ben de ne yapacağım? Bunda bayağı bir lahana kaynattım. Böyle bundan daha güzel bir lahana suyu olamaz. Zaten yıkanmış bir suydu. Ay pardon, yıkanmış bir lahanaydı. O yüzden bu sudan kendime biraz ayıracağım. Sabahları aç karnına içeceğim. Günde bir su bardağı içerim. Bu su bana gene birkaç gün gider ama tabii hepsini almayacağım. Çok bayağı bir su var burada. Yani böyle nasıl anlatayım? Bir 3-4 gün içeceğim. Dolaba koyacağım suyu.
3-4 gün günde bir su bardağı içmeyi düşünüyorum. Deneyeceğim. Salatasını yiyorum. Lahananın, yani lahana içi içi her şekilde tüketiyorum vücudumdaki ödemi alsın diye. Ama suyunu denemedim. Suyunu deneyeceğim bu sefer de arkadaşlar. Bir ayda 5 kilo verdim. Bakalım önümüzdeki kalan bir ayda ne kadar vereceğim. Yani 2 ayda ne kadar vereceğim bakalım. Devam ediyorum çünkü. Şimdi sarmanın içini hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle her şeyi kattım, ondan sonra göstereyim dedim. 2 tane soğan doğradım. 7 çeşit karışık baharat koydum. İlk defa kimyon denedim. Daha önce koymuyordum. Koyuluyor mu onu da bilmiyorum. Koyan varsa sarmanın içine kimyon bana yazabilirsiniz. Çünkü ben de ilk defa deneyeceğim. Nane koydum. Tabii şu baharatların altında kalmış nane. Pul biber koydum. Tereyağı, salça, yağını, işte sıvı yağını koydum. Böyle bu şekilde sobamın üstüne koydum arkadaşlar. Sobanın içine de doldurdum odun. Bu burada böyle olsun. Herkes akşam yemeği yedi, bir ben yemedim. Ben de şimdi akşam yemeğimi yiyeyim. O arada zaten soğanım kavrulur. Sobam da tutuştu zaten. İçine bulgur, pirinç yıkayayım ben. Hazır dursun. Ben yemek yedikten sonra zaten bu da kavrulur. İçine koyarım hepsini. Sararken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tencere sardım. Sarma şöyle şurada. İkinci tencereye geçtim. Çekim yapmayı unuttum. Çekim yapmayı unuttuğum için Elif'e dedim ki, Elif dedim ya sarma bitmeden çekelim. Böyle arkadaşlar. Sarmaya devam ediyorum ben. 2 tencere olacak herhalde böyle giderse. Bak bu güzel arkadaşlar. Marketlerden aldığım böyle sıkı lahanalar o kadar zor ki haşlaması zor. Haşlıyorsun haşlıyorsun lastik gibi. Yok bir türlü pişmiyor ama bu çok güzel ya. Bayıldım yani. O kadar zevkli ki sarması. Sarıyorum işte bakın. İncecik. Güzel yani. Öbürü muşamba gibi. Şekil veremiyorsun, saramıyorsun. Ben sarayım arkadaşlar. Devam edeyim. İşim çok. Lahanalarımı sardım arkadaşlar. Şöyle bu bir tencere çıktı. Bu da dolmak üzereydi. Böyle bitirdim çok şükür. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.